Merhaba çocuklar, evimize hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugünkü dersimiz rok. Tahtamızda bir oyun oynanmış ve taşlarımızın bir kısmı eksilmiş görüyorsunuz. Rok hamlesi bir şah hamlesidir ve kale ile birlikte yapılan bir hamledir. Ee, bu tarafa yaptığımız zaman bu kısa rok, bu tarafa yaptığımız zaman da uzun rok oluyor. Aradaki bakın kareler ne kadar çoksa burası uzun rok. Bu tarafa yaptığımız zaman da kısa rok oluyor. Şimdi Mehmet rok hamlesini bize göstersin beyazların. Nasıl yapacağız Mehmet roku? Evet, bu kısa roktu. Şu şekilde iki adım şah kalenin üstüne doğru geliyor. Biz bunu derste nasıl öğrenmiştik? Bu kulağım duymuyor, bu kulağıma söyle deyip üzerinden atlamıştık. O şekilde anlatmıştım hatırlarsanız.
Veya benim aklıma bir şey daha geldi. Mesela şöyle de diyebiliriz.
Nasıl deriz?
Ee, önce buraya gelir, sonra düt düt yoldan çekil. <laughs>
Evet, bu da bir teknik. <laughs> Şimdi geliyorsunuz. Uzun rok nasıl yapılıyor peki Mehmet? Evet, iki adım gitti. Kale üzerinden atladı. Bu da uzun rok. Evet. Beyazların roku bu şekilde. Peki hangi durumlarda rok yapılamaz? Diyelim ki oyun oynandı ve e, şah bir hamle yapmıştı daha önceden. Bu şekilde bir konum olsun. Şah bir kere oynadığı için artık rok yapamaz.
Yani bunu geri getirdiğinde yeniden yapamaz.
Aynen öyle. Çünkü bir kere oynamış olması onun rok rokunu bozar.
Rokunu bozar.
Aynen öyle. Diyelim ki bu piyon burada olmasın. Bakın burada bir fil var. Siyahların fili var ve şah çekiyor. Bu konumdayken hamle sırası da beyazda olsun. Beyaz rok yapabilir mi Mehmet?
Hayır.
Neden? Çünkü
Şah tehdidi.
şah çekilirken rok hamlesi yapılmaz. Bu piyon burada durarak onun önünde engel teşkil ediyor. Önünü kapatıyor ve diyor ki rok yapamazsın.
Ya
Pardon, ee, şah çekilmediği için rok yapabilir. Bu şekilde. Peki siyahlar rok yapabilir mi? Hamle sırası onlarda olsun. Hangi tarafa rok yapabilir? Uzun tarafa. İşte bu şekilde yapabilir. Peki kısa tarafa rok yapabilir mi bu tarafa?
hayır.
Neden?
Kim var burada?
At.
At var. Bu atın hamle yapmış olması gerekiyordu. Diyelim ki hamle sırası siyahlarda hamlesini yaptı. Daha sonra beyazlar şöyle oynasın. Artık siyahlar rok hamlesi kısa tarafa yapabilir. Yap görsünler bir. Önce şunu yap Mehmet. Kısa roku yaptık ve bıraktık. Bırak öyle kalsın. Şu şekilde tekrar ediyorum. Evet. İşte kısa rok. Evet çocuklar.
Başka bir tane daha var engelleyen.
Öyle mi? Hangisi?
Bu film burada ol- olduğunu düşünürsek.
Evet, bak bunu geçmiştik. Bu fil eğer buradaysa oyun düzeninde ne yapıyor? Şahın gideceği güzergahı üzerinde, değil mi? Şurayı kontrol ediyor. Burayı buradan geçmesini engelliyor. Diyor ki şaha sen buradan geçemezsin. Rok hamleni yapamazsın diyor. Bu orada onu engelliyor. Aferin sana. Evet çocuklar. Roku öğrendiniz. Evde anneniz, babanız, ablanız, kardeşiniz, dedeniz, nineniz kim varsa oturup tekrarlıyorsunuz. Hoşçakalın.
Dayınız yengeniz. <laughs>
<laughs> Görüşmek üzere.